Selam.
Ben bunları alıyorum.
Evet, bunları anneme götüreceğiz şimdi.
Evet.
Nana bunlar bir şey topladı.
Yardıma muhtaç bir bebek varmış.
Hiç söylemeseydin daha iyiydi ama sen bilirsin hayatım.
Sare'nin Sare'nin olmayan kıyafetlerini götüreceğizmiş.
Şimdi babacık elime.
Hadi gel gidelim. Niye korkuyorsun babacığım?
Korkuyorum.
<laughs> Bu bir çizgi filmden herhalde bu lafı.
Anne bak yağmur yağdı.
Ya kıyafete ihtiyacı varmış.
Atadım bütün elini uyudu.
Annem de rica etti. Kızım dedi. Sare'nin olmayan kıyafetlerinden getirir misin dedi.
Atat'ın yaptığımız ıslanmadı.
Biz de o tarafa doğru geçeceğiz.
Değil mi? Atat'ın yaptığımız ıslanmadı.
Evet. Az kalsın ayaklarımız ıslanacaktı. Babası biliyor musun?
Değil mi?
Hı.
Anne.
Bugün hava açık.
Anne.
Bugün yağmur yok.
Anne hava çok güzel tutuyor değil mi?
Evet aşkım.
Anne. Bizi de çok güzel tutuyor değil mi?
Aynen. Sonbahar geldi.
Evet sonbaharda değil mi?
Hı.
Tut tut hadi.
Baba Sare'yi tut.
Tamam. Gel bakalım minnoş kız. Bakalım ellerim, hadi tırmanabilecek misin daha?
Hadi arkaya bin.
Hadi bakalım. Herkesler nereye gider? Buraya biner.
Bobby.
Hadi bakalım babalik.
Aa durun.
Durduk biz.
Aa temdiyem.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Aa temdiyem ne zaman geldi?
Ne zaman gelmiş?
Nana tozunda ne var bak?
Baba diyeceksin baba.
Baba. Bak tozunda ne var?
Diyor ki ben diyor babamın ismini baba taktım diyor.
Gördün mü?
Neyin ismi ne?
Babamın ismini baba taktım <laughs> diyor.
Benim kızım var diyor.
Bak Nana. Yanım var bu yerden dedi.
Askerlik arkadaşın mı kızım senin?
Şimdi bak. Temdiyem ne kadar gördün mü?
Yağmur yağdı ya, o yüzden koyduk biliyor musun?
Aa neden söylüyor temdiyemi mi? Bak anne gördün mü deniz?
Neden koyduk? Manzaraya bakar mısınız ya?
Evet.
Gördün mü anne
Ben
Manzaramız çok güzel.
deniz?
buranın manzarasını çok seviyorum.
Oradan gidelim. Anne bak.
Evet anneciğim.
Kocaman bir deniz.
Evet.
Kocaman bir deniz mi babacığım?
Evet.
Sevdin mi sen orayı?
Evet teyzem.
Hmm.
Hı?
Gazı sabah şeyden alacağım hayatım.
Tamam.
Öbür yerde biraz daha ucuz, iyice zamlandı biliyorsun. Buradan bir litre yağımızı koyalım.
Zaten her şey...
Hatta almayacağım gazı, arabayı bırakacağız ya sabah.
Nana temdiyem çok güzel.
Ha, aynen tamirciye bırakacağım.
Beyaz beyaz çok güzel hem.
Arabayı bırakacağımız için gaz almayacağım.
Arabamız yağ akıtıyormuş.
Ha, arabamızı yaptırdık aslında ama yağ kaçakları var.
Anne.
Ustaya söyledim, usta dedi gel dedi bakalım ona dedi.
Araba diyor ki artık beni gönder diyor.
Araba beni gönder demiyor, ben gitmek isteyeyim baba, o yapıyor. <laughs>
Hmm. Bizim sokaklar dar.
Aynen. Şu da
Şu evi, şu evi de çok beğeniyorum biliyor musun?
Nana beni tız
Bakar mısın
aynen.
tuttu.
girişine falan?
Anne beni tız tuttu.
Efendim anneciğim. Aa, hıstığı tutmuş benim kızımı.
Hı?
Hele şu evlerin manzarası çok güzel.
Atem bitti anne. Atem bitti.
Ben de böyle şey günlerine bayılırım. Hafif güneşli,
Ne?
Değil mi?
e, hafif güneşli kış günleri oluyor ya.
Anne.
Aynen.
Atanıyoruz anne.
Ben onun aşığıyım ya.
Anne.
Efendim anneciğim.
Atanıyoruz.
Bu da hurdacı. Bir şeyler topluyor abi.
Çok eğlenceli anneciğim.
Evet.
Eskici, hurdacı diyorlar ya.
Anne çok eğlenceli mi?
Çöplerimizi attık.
Evet.
Sarışma cevap vermezsen susar mı?
Evet anneciğim, eğlenceli bir gün ve güneş açmış biliyor musun?
Aa, ne yapmış?
Evet, çok eğlenceli bir gün.
Anne var, bir attı bulutlar var değil mi?
Evet, bulutlar var ama güneş de var.
Değil mi?
Güneş parlatıyor.
Anne, hatta böyle dizi bildim.
Sultaniye Parkı'ndan geçiyoruz oraya doğru.
Bu arada bu hafta karlı bir hafta bekleniyor deniliyor.
Bak abla tut.
Ee, bu akşam sıfır derece falan düşecek.
Anne, anne, anne.
Efendim anneciğim.
Bak, bak da tut düşmüşler.
Evet, sonbahar gelmiş ya, o yüzden yapraklar dökülüyor anneciğim.
Halimem şarkısı geldi aklıma.
Aa,
Halimem alçaklara kar yağdı, <laughs> üşümedim mi? Oha. Beykoz'da Tomo var. Hış.
Ha,
derdiniz mi?
Ana.
bir şey var demek ki.
<laughs> He? Yok bir maç falan vardır.
Anne, anne, bak bir eğlence parkı.
Anneciğim. Evet. Evet ama yağmur yağdığı için park ıslanmış anneciğim, biliyor musun?
Beykoz'da hayatında Tomo mu gördün?
Aa, anne,
Ama kuruyunca gideriz aşkım.
yağmur yağdın mı diyor.
Beykoz'un her yerini düzenlediler.
Çok güzel yaptılar bu arada.
Aynen.
Kim yaptıysa eline, koluna, yüreğine, diline, beline, her yerine sağlık.
Anne neden şemsiyemi aldın?
Sahile indik. Sahilimiz de çok güzel yenilendi.
Anne, anne,
Efendim aşkım.
neden şemsiyemi aldın arabaya?
Şemsiyeyi çünkü arabada e, yağmur yağıyordu çok.
Hı? Ne?
O yüzden Beykoz sahili yeniden yenilendi.
Anne, nana, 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 ne
Eğer ki Sariş olmasaydı heh, yeşil ışıkta geçebiliyoruz babacığım.
Yeşil ışık yandı.
Nana, kırmızı ısıttan dedi. Nana,
Yok bak bu sarı ışık. Bu şey demek babacığım.
nana, nana, kırmızı, nana, nana.
Kontrollü geç demek.
Burada saçaklık Sare.
Evet, ben tabiyim.
Evet, ayıcı da var.
Evet, bakın, ayıcım da dedim hanıma.
Hmm.
Bakın, dedi gülümsüyor.
Size gülümsüyor.
Buradan deneyeyim.
<laughs>
Çıkarız herhalde buradan ya.
Değil mi?
Çıkarız canım. Ne? Hava kuru şu anda, kurumuş.
Ay. Oh,
He?
Yerler çok ıslak değil.
oh, ay, anne.
Efendim.
Oh.
Gidiyoruz gündüz gece. Şurada mantı şeyi vardı ya,
Anne beni değil.
He, kapatmış mı?
mantı evi.
Anne,
E, kapalı hayatım.
He?
beni değil.
Kapalı.
Komple mi batmış?
Aynen.
Ben orası kapatır demiş miydim sana?
Aynen.
Hı?
Bakın neler dedim annem için.
Ee, onu benim için mi getirdin?
Hem
Çok harika.
anne. Bu senin.
Şimdi ben onu tutamam anneciğim. Çantama koy. Çantaya koy aşkım, kaybolmasın.
Anne senin yanında kaldım. Hiç düşmeyecek benim ben.
Hmm.
Buradan bana çıkıyorum böyle dümdüz.
Annem hep benim yanıma düşürdün.
Mahallesine giriş yapmak duru yapmaktayız.
Annemin eteğini düşürdün.
Aa.
Anne.
Efendim anneciğim.
Babam denen eşeğini düşürdü.
Evet, Çiğdem Mahallesi'nin güzel camisi.
Anne bak. O zaman bir süre.
Efendim, sesli olur musun? Evet, sesli ol bakalım. Mahalle manavı.
He?
Evet anneciğim.
Ne işte?
Yolu çekiyorum da. Efendim anneciğim. Çocukluğumun geçtiği sokaklar. <laughs> Yaşadığım sokaklar.
Anne.
Efendim anneciğim.
Elimi tut hadi, benle çek.
Evet.
Birlikte geldik, birlikte gideceğiz babacığım. Bir kahve çay içeceğiz.
Evet.
Ayıcık da bir meyve suyu içsin. Yorulmuştur. Değil mi babacığım?
Ben oyuncaklarımı oynayacağım.
Evet, burada oyuncaklarım var senin.
Evet. Soğuk. Burası esiyor. Burası hep esiyor ama.
Ya, işte maalesef sen özellikle mahalle çıkmak evde.
Evet.
Güzel başladı.
Aynen.
Güzel bir Üşüyorum hemen.
Hemen üşüdün mü?
Babacığım, gel bakalım abi. Buraya girdik mi şimdi rüzgar kesiyor.
Bak kapıyı gidiyor, değil mi?
Suya basmayalım, üşümeyelim değil mi?
Evet. Ben de üşütüm. Hı? Üşüyorum anne.
Hmm.
Evet, doğru değil mi? Yandım üşütüm.
Annemin evine geldik. Allah'a emanet olun.
Ben oynayacağım.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.